Tura geldi beyler. İlyas'la başlıyoruz.
Ben aşkta kazanmışım zaten. Yazı turada kaybetsem ne olur?
Kimin kazanıp kimin kaybedeceğini Allah bilir birader.
Amcamın oğlu, ben sana söyleyeyim. Şener İlyas'ı patatese çevirir, sana söyleyeyim.
Hadi oradan be. İlyas var ya suyunu çıkartır suyunu kardeşim.
Var mısın iddiasına?
Varım. Nesine?
Kazanan kaybedenin dükkanını bir hafta boyunca temizleyecek, camlar dahil.
Tamam amcaoğlu, kabul ediyorum. O zaman şimdiden başla temizlemeye. Hadi bakayım parlat silahı. Hadi hadi hadi.
Göreceğiz bakalım kim neyi cilalayacak.
Beyler küfür etmek yok. Yardım almak yok. Belden aşağı vurmak yok. Kurallara uymazsanız diskalifiye ederim ona göre. Eğer hazırsanız düdük sesimle başlıyoruz.
Hazırım.
Dünden hazırım.
İyi o zaman.
Yollar bize oyuncak, sevdamız harbidir. Dolmuşum alın terim, mekan yarın kalbidir.
Bravo! Aferin İlyas, görüyor musun?
Mükemmel, mükemmel.
Ya oğlum ne oluyor sana ya? Cıvatası gevşemiş pazar arabası gibi. Bir rahat dur.
Anne duramıyorum, yerimde duramıyorum.
Kör olası Şevket. Değil böyle şiir okumak, daha sakızdan çıkmış bir mani bile okumuşluğu yok bana.
Kısmet.
Yarın kalbi seni misafir bile etmez. Biz doğuştan sevmişiz. Senin yüreğin yetmez.
Keşke birisi de benim için böyle duello yapsa.
Ben yaparım. Asıl ben yaparım.
İyi, yapın o zaman.
Ne zaman?
Bu akşam. Dükkanlar kapandıktan sonra. Gelmeyen gözümden düşer ama.
Senin gözünden düşeceğime altıncı kattan düşerim daha iyi. Yedi lan yedi. Sekiz ulan on altı.
Tamam uzatmayın. Bu akşam göreceğiz kim nereden düşüyor.
Yüreğimiz katmerlidir. Şükür olsun Rabbimize. Bir kere sevdik mi mühürleriz kalbimize.
Karşılıksız sevmeyle kendini avutursun. Fazla kaptırma İlyas. Tamponu yamultursun.
Aferin Şener. Ay tıpkı abisi gibi çok romantik. Helal sana, helal.
Aşkımdan bin kere ölsem bin bir kere doğarım. Bana atarlanma Şener. Eksozumla boğarım.
Ben kızı çoktan almışım. Sen uzaktan bakarsın. Hararet yapma şoför. Motoru yakarsın.
Al takke ver külah. Sürekli tezgahtasın. Sigortalarım atıyor Şener. Ters o güzergahtasın.
Sigortan atsa ne olur? Karanlıktan korkmayız. Atara atar, gidere gider. Geri vites yapmayız.
Allah be! Allah!
Ne oluyor?
Allah!
Feridun ne yapıyorsun?
Tuncay!
Feridun! Feridun oğlum! Ne yapıyorsun Feridun? Feridun bu tarafa kaç! Geri kaç, geri gel! Bu tarafa kaçın canım, ne oldu çocuğa ya?